Ediyor. Cem Bey, ilk sözü size verelim. Sadece bu bölüm bizimle olacakmışsınız. Ee, Kılıçdaroğlu'nun dokuz dakika önce paylaştığı bu video ve genel baş kurultay tartışmaları, işte yok delegeler satın mı alındı, e, Akçeli iş meseleler mi döndü, böyle bir şey geldi. Sizce sahip mi çıkıyor? E, aktif siyasette muhalif kanadın temsilcisi olarak devam edecek mi? Çünkü hani Özgür Özel ve İmamoğlu böyle bir ikili bir sistem gibi yorumlayanlar da var. Ne diyorsunuz?
Valla bildiğim şeyler var, bilmediğim şeyler var. Bildiğim şeyler kurultay bitti, Kılıçdaroğlu kaybetti. Yerel seçimlere Özgür Özel Genel Başkanlığı'nda bir C H P e, göreceğiz. Giden bir C H P göreceğiz. Kılıçdaroğlu bütün hayatı bürokrasi ve siyaset içinde geçtiği için e, ve bu son kurultayda da e, yani beklenmedik, kendisi açısından beklenmedik bir yenilgi aldığı için belki siyaset sahnesinden tamamen çekilip emekli olmakta zorlanıyor. E, dolayısıyla ama yani bunları Türkiye'de siyaset o kadar belden aşağı yapılıyor ki seçim yapılıyor, hile hurda, iftira kampanyaları, e, çamur atma, bunu kampanyada da gördük. Kurultay yapılıyor, part, yani partiler içi de, partiler arasında da bir temiz siyaset yok maalesef. Hep belden aşağı vuruşlar, kimisi doğru, kimisi e, iftira. E, yani bu tamamen C H P'nin iç işi ama Kılıçdaroğlu herhalde e, emekli olmakta zorlanıyor. O da haklı. Bütün hayatı boyunca e, yani bizim programda mı söyledim? Hobisi olduğunu zannetmiyorum Kılıçdaroğlu'nun. Ya bırak işte git torunlarınla oyna. Arada bir gelsinler Güneş Sokak'ta Demirel'i ziyaret ettikleri gibi seni ziyaret etsinler. Her gün açıklama yapmana gerek yok. Ee, yani bırak bu genç ekibe bir fırsat tanı. Özgür Özel'e bir fırsat tanınması lazım. Dolayısıyla tabii kendi bileceği iş. Yani bu tür açıklamalar yapabilir ama e, nasıl ki Erdoğan Mayıs'ta iki bin yirmi sekize kadar koltuğu garantilediyse, Özgür Özel de yerel, en az yerel seçimlere kadar, sonra yerel seçimlerdeki performansına da e, değerlendirecektir partililer. E, iki sene, üç sene C H P'nin başında kalma olasılığı yüksek.
Yerel seçimde bir başarısızlık olursa bu Özgür Özel'in ilk sınavı olacak hani siyaset sahnesinde aslında baktığımızda.
Gerisi,
E bir faturası olur mu sizce? Hani da
şimdi yerel seçimlerde başarıyı ölçmek zor. Yani toplam oya mı bakmak lazım? Yoksa şimdi
yani örneğin eldeki belediyelerin kaybedilmesi gibi büyük şehirlerin örneğin.
hepsini kaybederse tabii başarısızlık ama Ankara'yı kazanıp İstanbul'u kaybederse, İzmir'i kazanırsa, Eskişehir'i korursa, ilave bir iki Anadolu'da il kazanırsa başarıyı nasıl ölçeceğiz?
Ha.
Başarılı mı değil mi?
Üstüne bir şey daha var. Eğer İstanbul kaybedilirse bu başarısızlık yüzde yüz Özgür Özel'e mi yazar yoksa İmamoğlu'na da yazar mı? İmamoğlu'nun siyasi kariyerini bitirir mi, bitirmez mi?
Hmm.
Tabii bütün bu şeylerde önümüzde işte kaç ay varsa üç dört ay var.
Evet.
Ee, H D P'li olan ilişki, onların desteğini sağlama, Meral Akşener'in tutumu, e, Meral Akşener Özgür Özel ilişkisi, Meral Akşener'in partisindeki eleştiriler, onları nasıl yöneteceği, istifaları nasıl yöneteceği, bütün bunlar yerel seçim sonuçlarını etkileyecek unsurlar. Önce Özgür Özel şimdi işte e, rüştünü ispat edecek. Yani mikrofonu alıp konuşmak kolay. Ama aday belirleme olsun, doğru adaylarla gitme olsun, e, tarafları barıştırmak olsun, e, C H P'de bir bütünlük sağlamak olsun. İşte onlar liderlik vasfı o zaman ortaya çıkacak.
Evet.
Yoksa alıp nutuk atmak kolay gibi geliyor. Ama e, Kılıçdaroğlu'nun gölgesinden yavaş yavaş ben, ben olsam kurtulmaya çalışırım. Bu saygısızlık değil. Yani delege beni seçti, bir değişim istedi. O değişimi de ben vaat ettim. Önümü aç bırak e, yapayım bunu diye yaklaşmasında fayda var Özgür.
Hı hı.
Demeye getirdi.
Evet. Cem Bey, e, bir, bir analiz geldi Fatih e, Ergin'den. İşte hem muhalefet dağılmış muhalefet bloğunu e, blok olarak karşısında e, durmadan şans görebilmeleri, hani yüzde otuzla Cumhurbaşkanı seçilebilme, yarışa dahil olabilmeleri, heyecan yaratılması. Hem işte <laughs> kendi önünde bir dönem daha, hatta belki bir, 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 bir dönem daha e, aday olabilmesinin, hani kılçıksız bir yol, dikensiz bir gül bahçesi, yine belki zorlarsa dediğiniz gibi olabiliyor ama e, böyle bir durum var. Siz ne diyorsunuz? Her bir yeni değişiklikte, yani iktidarın getirdiği her bir değişiklik, işte referandumlar, iki bin on, iki bin on yedi hep bir şeyler değişti. Şu an neyi değiştirmek istiyor olabilirler sizce? Ee,
Vallahi Fatih Bey güzel özetledi o durumu. Ee, bir kere Erdoğan'ın en başarılı olduğu konu ve benim de Özgür Özel'e naçizane tavsiyem, hala gündemi Erdoğan belirliyor. Bakın bugün hala Türkiye <coughs> anayasanın en önemli maddesinin uygulanmadığı bir ülke. Seçilmiş bir milletvekilinin ideolojisi, partisi ne olursa olsun, anayasa gayet netken serbest bırakılmadığı bir ülke.
evet.
Bugün Türkiye organize suç örgütleri endeksinde Avrupa birincisi ülke. Kara para aklama, terör finansmanında gri listede olan bir ülke.
Enflasyonda dünyada ilk beşte yüz doksan üç ülke arasında hala ilk beşte olan ülke. yüz seksen sekiz ülkenin enflasyonu bizden daha düşük. Ama bunları konuşmuyoruz. Erdoğan bir cümle ediyor ve gündemi anında değiştiriyor. Hadi her şeyi bırakıyoruz. Sokaktaki adamı en yakından ilgilendirmesi gereken konular varken gündem değişiyor. Dediğiniz gibi e, bu, bu ülke iki bin yedide A K P'nin işine gelecek şekilde bir anayasa değişikliği yaptı. iki bin onda yargıyı ele geçirmek için bir anayasa değişikliği yaptı. iki bin on yedide yine bir anayasa değişikliği yaptık. Yani Kanarya Severler Derneği'nin tüzüğü bu kadar değişmiyordu.
<laughs> Doğru.
Ya ayıptır be. Ayıptır. Dünyada bu kadar çok anayasasını değiştiren, e, bugün Can Ataklı çok güzel yazmış. Ceket olmadı pantolon deneyelim.
Hmm.
Yani bu, bu kafayla, bu kafayla anayasasını değiştiren, değiştirdiği anayasaya da uymayan bir yönetimle Türkiye hiçbir yere gidemez. Ne ekonomide, ne adalette, ne dış politikada hiçbir yere gidemez. Şimdi Erdoğan'ın belli. Erdoğan yani halkın önüne götüreceği her referandumu kazanma gücüne sahip Erdoğan. Çünkü devletin bütün gücü onun iki dudağının arasında. Medyanın çoğunluğu da orada, bir de RTÜK var. Muhalif kanalları sindiren, susturmaya çalışan, işte T R T'si, Anadolu Ajansı, Merkez Bankası, aklınıza ne geliyorsa basın ilan kurumu, kamu ihalesi, şu bu. <coughs> Onun için evet kendisini garantiye almak istiyor. Kendisinden sonra da A K P'yi garantiye almak istiyor. A K P iktidarını garantiye almak istiyor.
Evet.
Ben yüzde elli artı birden yana bir e, siyasetçiyim. Öyle onu savunan bir partide on iki sene başkanlık yaptım.
Hı hı.
Hatta ve hatta şunu da savunuyorum. Milletvekili seçimi dar bölgeye geçersek o bile iki turlu olmalı. Belediye başkanları bile
Yani siz şunu şunun için herhalde değil mi? Yani e, bir cumhurbaşkanı seçilecekse bu halk e, toplumun en geniş, olabilecek en geniş kesiminin oyunu almalı. Hani elli artı bir bu nedenle.
desteğini almış olsun tabii ki.
Hani temsili e, kuvvetli olmalı.
Şimdi, aynen öyle. E, şimdi bir örnek verelim. Hadi geçtik. elli artı birden vazgeçtik. Bu arada ben bunun geleceğini üç sene önce iki bin yirmide Twitter'da yazmışım. Bunlar ne zaman anayasa değişikliği retoriğine başvursalar, o e, lafı ağızlarına alsalar tek bir hedefleri var. Çünkü E, iki bin bu sene gördük e, ne kadar zor geçti. E, seçim ucu ucuna kazanıldı. E, hele hele iki bin on dokuzdan sonra da yerel seçimlerde bir yenilgiye uğradıktan sonra bunlar ilk fırsatta bu sistemi değiştirmek isteyeceklerdir. Erdoğan ömür boyu o koltukta otursun, ondan sonra da A K P iktidarı kaybetmesin diye. Şimdi e, şöyle bir senaryo yazalım. Beş tane aday çıktı. Yani bu matematiksel olarak mümkün. Tek turlu yapıyoruz seçimi. elli artı bir falan kalktı. Hani doksan dörtteki belediye başkanlığı gibi.
Hı hı.
İstanbul Belediye Başkanlığı'nı nasıl kazandı? Kıl payıyla işte sağ oylar bölündü. Ee, ANAP bir aday çıkardı.
Sol oyları da bölündü.
Ee, Demokrat Parti ya D Y P bir aday çıkardı. Oylar bölündü. Ee, aradan sıyrıldı bir iki puanla. Ama bu e, İstanbul'u yönetmek değil ki, bu Türkiye'ye bu kadar yetkilerle donanmış bir cumhurbaşkanı seçiyorsunuz. Ve adam yüzde yirmi ile, yani beş kişiden birinin desteğini almış şekilde, bu mümkün matematiksel olarak tek turlu olduğu için, en çok oy alan yüzde yirmi iki yirmi üç aldı, seçildi. dört beş kişiden birinin Türkiye genelinde desteğini almış adam bu kadar yetkiyle donatılır mı ya? Ondan sonra tabii aslında bu neden oluyor biliyor musunuz? Burası Orta Doğu toplumu. Allah kerim, kervan yolda düzülür. iki bin on altı, şey iki bin on yedi referandumu apar topar yaptılar. Ne uyum yasası çıkardılar, ne bir şey düşündüler. Yeter ki Erdoğan'ı başkan yapalım. E şimdi yaptılar, baktılar ki tamam iki bin on, e, kaçtı? iki bin on sekizde seçildi, iki bin yirmi üçte seçildi. E, yıllar su gibi akıp gidiyor. Bunun ön planını şimdiden hazırlayalım. Yani bu tamamen Erdoğan'ı o koltuktan kalkmasın, hatta ölene kadar kalkmasın diye e, bir plandır.
Hmm. Ama son kez destek istiyorum dedi bu seçimlerde.
Öte yana, ya onlar geçin oraları, o, onları daha önce çok duyduk. Erdoğan o koltuktan kalkacak da sağlığı el verdiği müddetçe bu hırsıyla, bu hırsıyla başkasına devredecek o koltuğu. Öyle bir dünya yok. O, o hiç hikaye.
Peki Cem Bey, şunu da e, lütfen yorumlayın. Bugün artık partilerin bu konuya ilişkin yorum, görüşleri, tavırları da belli oldu. Mesela İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu elli artı bir değiştirilmelidir dedi. <clears throat> C H P tavır koydu. Biz dedi anayasaya uymayan e, bir iktidarla masaya oturmayız hiçbir şekilde dedi. Sizce İYİ Parti açık kapı yapıyor mu bu konuda? Hani elli artı bir anayasa...
Tabii yapıyor. İki tarafa da, iki tarafa da açık kapı bırakıyor bence. Yani yerel seçimde C H P'ye, belki yerel seçimden sonra da A K P'ye bir açık kapı bırakıyor ama e, Yerel seçimde de e, bu kafayla giderlerse e, marjinal bir parti, yüzde bir ikilik marjinal bir parti konumuna düşme olasılıkları da yüksek. Benim yıllardır hayal kırıklığım Kılıçdaroğlu'dur. Ama son dönemde en büyük hayal kırıklığım Meral Akşener. Ben Meral Akşener'in Türkiye'de çok eksikliğini çektiğimiz merkez sağdaki boşluğu hep savundum bunu. Sizin kanalınızda da yıllardır, en az iki senedir. Hatta o kadar öteye götürdüm ki bunu, yani hayalini kuruyordum, gerçekleşmeyebilirdi tabii ama Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bir kadın cumhurbaşkanı ilk defa Türkiye'de, keşke öyle bir yola girseydi, toplum destek verirdi belki. Olur da olmazdı, ayrı mesele. Ama maalesef e, yani umduğumu bulamadım Meral Akşener'de.
Peki sizce İYİ Parti'de yaşanan hmm, iki tarafa da yerel seçim ve sonrası için de yani şöyle e, bir konumlanmaları oldu, yani kendi ifadeleri.
Onun için yer, yerel seçimde iki tarafa da... Buyurun.
Her tarafa eşit mesafedeyiz artık. C H P'ye de A K P'ye de.
E, o işte o siyasette nefret etmeniz gereken en iğrenç cümledir. Biz herkese eşit mesafedeyiz. Yani yani e, herkesin duymak istediğini söyleyebiliriz. Gününe göre konuşuruz. Kime hitap ediyorsak ona göre sözler söyleriz.
Eyyamcı, eyyamcı.
Bizim omurgamız, ilkemiz falan yoktur. Bir siyasetçi bunu söylediği zaman bir siyasi parti herkese eşit mesafede falan olamazsın kardeşim. O zaman senin ne bir şeyin vardır, parti e, politikan, ne bir ideolojin, ne bir şeyin vardır. E, yani ben bu, bu, bu sözü hiç olumlu karşılamam. Ama bana da şunu söylüyor, bak bunu bilmeden söyledim. İki tarafa da kapıyı aralık bırakıyor herhalde Meral Akşener'in etrafında da. E, ya duygusal davranmayalım, sağduyuyla kararlar alalım yoksa iyiye gitmiyor bu parti diye e, onu bazı kararlarından vazgeçirmeye çalışan insanlar vardır.
Hı hı.
E, dolayısıyla Özgür Özel'le keşke bir oturup konuşabilse. Şimdi o Meral Akşener'in bu kadar olumsuz sert tavrı Kılıçdaroğlu'nun inadına, şahsına mıydı? Yoksa C H P'ye kurumsal olarak mıydı? C H P'ye kurumsal olaraksa başkan değişti. Yeni bir diyalog oturup konuşabilmesi, yani bunu yapması lazım. Seçmenle nasıl izah edeceksin? altı ay önce iki tane adam var. İkisi de Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı olacak kalibrede, Türkiye'yi yönetebilecek kalibrede insanlar diye lanse ediyorsun, sarılıyorsun, kucaklaşıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. altı ay sonra da seçmenine diyorsun ki ya bu adamlar İstanbul'la Ankara'yı bile yönetemez. Ben onların karşısına aday çıkaracağım. Siz onlara değil buna oy verin. Bunu nasıl izah edecek seçmenine onu bilemiyorum.
Herhalde isti- bazı istifaların ana sebebi de bu seksen bir ilde tek <clears throat> başımıza girelim e, stratejisi. Çünkü kaybettiren e, olabilir, kazanamaz ama kaybettiren olabilir ve biz de bunun parçası olmak istemiyoruz diyenler <clears throat> zannediyorum en azından Bahadır Erdem açıkça bir anlamda bunu böyle.
Kesinlikle. Onun için marjinal bir parti seviyesine düşebilir. Yani yüzde bir ikilik.
Evet.
Bu olasılık yüksek.
Ama evet. Ee, Cem Bey, sizden son bir yorum alalım isterseniz. Çünkü bu bölüm size veda ediyoruz.
Ee, ne, neyle ilgili yorum yapayım?
Ee, yani bu, bu evet Ümit Dikbayır son e, meseleyle ilgili.
İYİ Parti. Valla bu Halil İbrahim sofrasının e, büyük ortaklarının yemekten kalktıktan sonra mideleri bozuldu. <laughs> E, işte e, Kılıçdaroğlu'nun durumu belli, Meral Akşener'in durumu belli. Ama sıfır oyuyla on beşer milletvekilini meclise atanlardan çıt çıkmıyor. Onlar gayet mutlu, mesut.
Onların keyfi yerinde.
Ee, en büyük kazananlar onlar.
Evet.
Ama bu iki ortak
Sizce onlar bu anayasa değişikliğinde destek olur mu? Ee, Deva, Gelecek.
e, paketi görelim ona göre. Erdoğan cin gibi siyasetçi. Herkesin oyunu kapmak için sepete bir şeyler atacaktır.
Evet.
iki bin on referandumunda yaptığı gibi.
Tabii tabii.
İşte yok e, romantik solcuları tavlamak için bir madde koydu. E, Liboşları tavlamak için bir madde koydu. Muhafazakarları tavlamak için bir madde koydu. Hepsi şekerlemeydi ama iki madde vardı ki o zehirli maddeleri o şekerlemeyle kapladı. Bakalım bir taslak gelsin önümüze. Ondan sonra e, herkesin takkesi düşecek. E, C H P'nin meclise soktuğu partiler bu taslağa nasıl tepki verecek?
Evet.
Onları göreceğiz.
Peki çok teşekkürler Cem Bey katıldığınız için. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın, rahatsızım biraz, onun için erken ayrılıyorum.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Cem Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, Ümit.